Aoç'ta yiyecek hiçbir şey bulamadığım için midye yiyeceğim şimdi. Ya midye seviyorum tabii sorun değil ama ve nar suyu içeceğim.
Video mu çekiyor?
Evet.
Oha.
Ayranı güzelmiş ha beğendim.
Aynen vlog.
Aoç ayranı meşhurdur.
Bak bir tane halka tatlısı yiyeceğiz. Halk adıyla. Ondan sonra bir tane dondurma yiyip kaydedeceğiz.
Halk adıyla kerane tatlısı değil mi?
Hey.
Tabii oğlum daha yeni başlıyoruz. Bu iş aperatif var.
Şoför bey, nasıl bir sürüş deneyimiydi?
Merhaba. Eğlenceli ya. Çok serseri geliyor.
Evet bence de çok eğlenceli. Yeah.
Geçen şunu açtıydık.
Nedir o? Yüzden bin olamadım ya. Bu ne?
İsmail
Baktım bu kim la dedim yanımda birine güneş dedi ben de okey dedim.
Ben hatır bu şarkıyı hatırlıyorum bir tek ama çok da hatırlamıyorum.
Yine buradayız. Kalmadın isteğimle.
Hangi gündü acaba? Son gün mü?
Ben her gün her zaman sarhoştum zaten gerçi de.
Yo ben ilk iki gün değilim.
Hep tuzak düşmemeliyim,
Demek ki, demek ki
Mabel de çok iyiydi ya.
düşmemeliyim.
son gündü.
Benim yorumuma
Çok güzel öykü.
Ya yüzü de yapabilecek yer yok içtikten sonra.
yorum yapan yer.
Şencam köfte.
Öyle bir sıkıntı.
Öykü.
Heh.
Mabel'de şeydik bak yanımda Mahmut vardı. Ne oluyor lan? Yanımda Mahmut vardı.
Sonra anlat, sonra anlat.
Namın kontesti yok.
Kontekstim
Ney? Kontes.
Namın konteksti yok.
Kontestim yok bu arada Öykü.
Sen.
Hadi bakalım Alp nasıl park yapacak?
Alp heyecan yap.
Aa tam aradı.
Hadi paralel park.
Alo.
Oğlum buraya da park edemezsin yuh ya ben bile park edemem.
Paralel park. Ay L park mı bu?
Ne paraleli oğlum 10 metre burası.
Her ne parksa zor bir şey oğlum bu.
Siz hangisindesiniz? Biz oraya gelelim.
Dümdüz otoban geçiyor iki arabanın arasından.
Ha, o zaman ortada buluşalım biraz.
Ya sus ehliyetin varmış gibi konuşuyorsun.
Alp arabayı park.
Çantam var yetmez mi?
Yetmez.
O ne lan?
Ee, park, hayır park yeri bulduk.
<laughs> Çok iyi lan. Ne zamandan bu?
Ama Alp çok iyi park ediyor.
Bilmiyorum ki hatırlamıyorum.
İşte Mabel'de Mahmut'laydık biz yan yanaydık böyle şey yapıyorduk.
Gelin burada bir tane daha park yeri var.
İki elimizde kalp yapıyorduk şöyle ki.
Ee,
Şöyle kalp yap Mabel diye bağırıyorduk sürekli çok tatlıydı.
Tamam haberleşiriz.
Mabel.
Şu an Alp çok iyi park etti. Alp biraz daha ama ileri
Evet helal olsun.
Alp şuraya yaklaşsana.
gitseydin. Alp biraz daha ileri gidelim.
Bir araba daha girsin. Ama bir araba daha girerse çıkması zor olur.
O benim odam kadar şu an burası.
Biraz öne
Odam bayağı küçükmüş Namık. <laughs> Haberin olsun.
Küçük zaten.
Biraz öne gider. Orada da yer varmış.
Lan! Çarpacak çok hızlı gitti.
Orada da yer varmış. Switch'lerdeki niye uzağa gittiniz?
Boş ver ya burası iyidir.
Suçlarımdan biri, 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 biri kim?
Biri.
Peki.
Aa, senin çantan Namık'ta şu an. Omzuna taktı. Almasın, almasın diyor.
Almasın.
Almasın, almasın.
35 Hoç 20.
Beş kere almasın.
Ne?
Ha vlogluyor musun?
Adamın yardım.
Evet, blokluyorum.
Bir kısmını çalacağım bunların biliyorsun değil mi? Bunların bir kısmını çalacağım.
Kokoreçi sevmem.
Kokoreç alıp çöpe atacak yemeden.
Çal.
Midye de
Oha.
Çok garip oyuncaklar.
Bu hacı yatmaz.
Aa Hacı Yatmaz.
Hacı yatmaz alalım.
Öykü nereden alalım?
Hayır hacı yatmaz.
İpek alalım mı?
Alalım.
Ya İpek bir dur artık yeter.
Yeter artık İpe biri ipe durdursun artık.
Çığlık atacağım.
Ayın 15'ine kadar.
Ya az kaldı ayın
İpek araba alacaksın bunu düşün.
Bir abisini kaçırıp fidye mi istesin?
Evet ayın 15'ine az kaldı bu arada.
Bugün ŞS'de bir saat çalıştık, bir saat de araba baktık.
Evet bu arada.
Sencer'le birlikte.
Sencer de geldi birlikte baktık.
Araba kime baktın? İpek'e mi?
İpek'e.
Doğu arabası.
Doğu mu? Olur.
Doğu mu?
Bilmiyorum ama olur.
Kore, Kore Japon işte.
Doğu ne demek? Subaru.
Yani
Çok sinirlendim ya.
Bu sözü Namık için yazmışlar buraya.
Namık.
Aa çöplerini sakladı. <laughs> Burası kağıt havlu doluydu.
Çok da değil bu sefer daha. Ha? Ben de ya çok hoşum. Aynen.
Her şey
Şiştim bir de var ya o kadar acıkmamıştım ben.
Ben doymadım da.
<laughs> Oğlum yerden kumpir.
Aç bile değildim ya doymadım öyle. Vallahi acıktım.
Doyurmadı evet ya.
Namık Ben de aç değilim bu arada.
Çocuğu vereyim.
Mı?
Ben, ben de bugün
Oha. Hadi şimdi oraya.
İpek bu şeye 100 lira verdi.
Hadi et al. Et manyağı.
Aptal figürlerden aldım.
Hayır.
Neden?
Ekranı açarken kırılmaz.
Etmanya Beyzu'da bir tane hot tostçusu var.
Ay şey performans şeyim
Onu diyor onu diyor.
Ha.
oldu şu an yap.
Şöyle.
Evet bir metre gibi çok
Ka-
Öykü video çekeceğim.
güzel.
Abi iki tane düştü.
50 lira düştü şu an.
Üç.
Ana.
Aa!
İkisini elimde tuttum. Orada ikiye ayrıldı.
Kırmızı hap mı mavi hap mı?
Kırmızı atma mavi atma.
Nasıl düştü? Ben mavi seçiyorum.
Kırmızı seçilir Alp.
Kırmızıyı kaldıramam.
Kırıldı mı?
Evet.
Ay.
Mama düzelttim.
Nereye kim kullanacak arabayı?
Babam.
Taksiyle mi geldi?
Kurtardım. Yaşıyor.
Taksiyle gelinir bu arada.
Açmayın bence onu öyle kalsın.
Ameliyat uyguladı. Taksiyle.
Neşter.
Dört tane hamburgeriyle.
Dört hamburgerim de var.
Ne arıyordun?
Benimle attı.
N- Neşter istiyorum.
Kırıldı.
Bıçak var bende.
Namık ameliyat.
Aa var bıçağın değil mi senin?
Ay hayır artık o bugün çok çıktı.
Şu düşen şekerlerimi çek.
Çektim zaten az önce.
Gençliğim gibi.
Öykü benim konsentin var mı acaba çekmene?
Namık kontes diyor.
Almadım ki kontesini.
Bunu öldürmek için. E kontestin yoksa niye çekiyorsun ya?
Seni çekmiyorum ben oyuncağı çekiyorum 140 lira.
Ya çizme ekranını.
Ver ver aç. AMOLED.
Ay, Millete verdiğimiz rahatsızlık yine şurada durup gerçekten
Shitpost bir gece ya.
Evet ya.
iğrenç bir ekibiz ya.
Başım ağrıdı.
Çişim geldi benim.
Burgerler gidiyor.
Hamburgerimi düşürdüm.
Büyük görünen liseliler gibiyiz.
Gerçekten.
Şu an en gerekli zaman niye vermedin?
Büyük görünmüyor da olabiliriz çok
Ve- Vereyim diyorum kimse
Heh,
emin değilim.
almıyor.
yapıyorum yapıyorum hazır mısın?
Değilim dur. Elim, elini at.
Çok iyi bence.
Değer.
Her
100 liraya değer.
Al.
kuruşuna değer, her kuruşuna değer.
100 liraya değer. İsteyen var mı?
Ben.
Ben de. Ama
Birkaç tane
O da bunu açacağım
omuzludur. Ben kırmızı.
Bu sakız mı?
neşterle.
Şaka mı şeker mi?
Şeker, sakız.
Ha, sakız mı?
Hı?
Neşterle açılıyor bunlar.
Ben alabilir miyim?
Ben de Mavi.
Açsana.
Kırılmış bu arada.
Nereden deniyor? Oley.
Oo. Tamam şöyle kes.
Ya. Of.
Oha tereyağı gibi kesti lan.
Aa bana ver.
Bir daha yapsana.
Gelmedi.
Bu tarafında yap.
Sana iki tane verdim.
Tereyağı gibi kesiyor bak.
Yok elinizi çekmeyin.
Bana el, bana siz diye hitap etmen çok şey yapıyor.
Çok güzel kesiyor. İstiyor musun?
Sakız mı?
Al hamburger.
Evet.
Dur önce hamburger.
Ay çok çirkin her şey şu an.
Hamburger şiş.
Taş gibi oldu çiğnemiyor. Abi düştü düştü tamam.
Abi tek tek yiyeceksin çünkü. Önce ekmeği.
Oğlum bitirdiniz az yarısına yere
Önce
Önce ekmeğini yiyeceksin.
İpek hadi sen de ye artık şundan.
Dur ben bunu da açayım. Bunu da kırmam.
Ekmeği bu.
Hadi kutu açılımı.
Bıçakla açsana bunu.
Sen ne aldın pek hot dog mu?
Sen
Bıçakla.
Evet.
Hot dog mu?
Bizim bebeklerin aldığı.
Buna değdi ama kır.
Ver.
Bayağı.
40 lira o da.
Ameliyat.
İpek yine düşürdün.
Şuradan gel. Benim ilkokul kantininde satılıyordu bunlar.
Parmağınıza dikkat edin.
Oo çok güzel kes.
Namık şurada zombi gözü satılıyor.
Bunu yeniyor mu bu?
Ona çok cıvık oluyor ya.
Ha.
Midem şey oluyor onu yerken.
İskeleti var. İskeleti var gel.
Evet. Oo, fena kes.
Aa.
Ay çok iğrenç.
Bu ne gerçekten? Kapa şunu kapa
Dövüyorlar ya
It's alive.
kapa.
Ha.
Sıra sıra tanrılar var.
Aa kamera arkası açıldı. Demek ki böyle uyumayacakmış.
Hayır tuvalete gideceğim.
Ha bizim vlog nerelere gidiyor ya Öykü, değil mi?
Evet ya kara püşekte kaldık bu gece.
Bambaşka. Sırf vlog olsun diye seni buraya getirdim. şaka şaka.
Maydanı
Pijama mı verecek?
Clickbait değil hashtag.
Böyle atıyorum. Allah'ım tiplere bak ya.
Bakayım.
İkisini de al.
Çok iyi. Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok iyi.
Evet kara pürçekten günaydın.
Şans
Lar. Şans burada. Şans. Aa, ne oldu? Çok iyi anlaştığımızı biliyordum. Aa. Oh. Ne oldu? Ne? Seveceksin beni. <laughs> Manyak. Ay günaydın.
Günaydın.
Görünen o ki şansa gün daha aymamış. O yüzden onu rahat bırakmaya karar verdim. <laughs> Güç gösterisi yapıyor galiba şu an. Nasıl hissediyorsun?
Uyku aldın mı?
Evet. Çok korkunç rüyalar gördüm.
Ben de aldım.
Dur, onu anlat.
Large. Large.
Şans garip bir hayvan.